Bu videomuzda kullanıcı tanımlama işlemi anlatılmaktadır. Tanımlamalar menüsünden kullanıcı tanımlama başlığına tıkladığımızda karşımıza kullanıcılar listesi gelecektir. Eğer programı yeni kullanıyor ve daha önce herhangi bir kullanıcı eklemediysek, bu liste boş gelecektir. Kayıtlı kullanıcı bilgilerini düzenlemek için ilgili videomuzu izleyebilirsiniz. Yeni bir kullanıcı oluşturmak için yeni yazısına tıklayalım. Kullanıcı bilgi girişlerimizi yapabileceğimiz bir satır açılacaktır. Alanlara uygun girişlerimizi yapalım. Kullanıcı adı, kullanıcının sisteme girerken yazacağı kısa addır. İlk kayıt oluşturma adımında girilir ve sonradan değiştirilemez. Aynı kullanıcı adı başka bir kullanıcıya tanımlanamaz. Şifre, kullanıcının sisteme girerken kullanacağı şifre bilgisidir. Belirleyeceğimiz şifrede harf, rakam ve özel karakterleri birlikte kullanmaya özen gösterelim. Yetki düzeyi kutucuğundaki ok işaretine basalım ve listeden uygun olanı seçelim. Bu bilginin doğru girilmesi ilerleyen süreçte ilgili kullanıcının programı doğru yetkilerle kullanması açısından önem taşımaktadır. Yönetici pozisyonunda olmayanlar, diğer kullanıcıların yetkileri üzerinde herhangi bir tasarrufta bulunamayacaklardır. Pozisyon kutucuğundaki ok işaretine basalım ve listeden kullanıcının pozisyon bilgisini seçelim. Eğer seçimimiz temsilci veya müşavir ise Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası, bilge kodu ve bilge kodu şifre alanlarını dolduralım. Aynı Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası ve bilge kodu birden fazla kullanıcıya tanımlanamaz. Bilgi girişlerimizi yaptıktan sonra kaydı tamamlamak için kaydet düğmesine tıklayalım. Zorunlu alanlara bilgi girişi yapmadan kaydet ikonu tıklandığında hata mesajı belirecektir. Hata mesajı rehberliğinde gerekli düzeltmelerimizi yapalım ve kayıt işlemini tekrarlayalım. Kayıt işleminin gerçekleştiğine dair onay mesajı gelecektir. Kaydettiğimiz kullanıcı ile programa giriş yapalım. Güvenli çıkış ile oturumumuzu sonlandıralım ve yeni oluşturduğumuz kullanıcı bilgileri ile yeniden giriş yapalım.